Merhaba, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç yıldır cezaevindeydiniz?
on bir yıldır cezaevindeydim.
Bu en son çıkan yasadan mı yararlandınız?
Evet, zannedersem ondan yaralandım, çıktım.
Neydi isim soyisim?
Murat Durupınar.
Murat Bey, ne hissediyorsunuz? Uzun yıllar sonra çıktınız, özgürlüğünüze kavuştunuz.
Vallahi çok mutluyum. Çok mutluyum. on bir yıldan sonra dışarıyı gördüm. Ailemi göreceğim şimdi şu anda. on bir yıldır beri yatıyorum.
Ne kadar va- daha vardı ceza?
Parçalı parçalı cezam zannedersem yirmi dokuz ay, üç, üç seneye yakın cezam vardı.
Üç yıla yakın vardı. Şimdi bu yeni çıkan yasayla yararlanarak tahliye oldu.
Evet. Evet. Tahliye oldum, evet.
Peki bundan sonraki süreçte ne yapmayı düşünüyorsun?
Dışarıda işte mutlu bir yuva, evlenmeyi düşünüyorum. Dışarı çıktım, on bir yıldan beri de yatıyorum zaten.
Daha önce ne iş yapıyordun?
Efendim, ayakkabıcıyım kendim.
Yine aynı işe devam mı?
Evet evet, inşallah.
Hadi bırakın gitsin, yoruldu.
Sizin de yakınınız mı cezaevinde?
Benim oğlum orada.
Siz de bekliyorsunuz çıkmasını.
Evet. Dört gözle.
Kaç, ne kadar zamandır cezaevinde?
Dört yılı var, bir iki sene yatıyor.
İki senedir yatıyordu.
Evet, burada kalacağız. Ya çıkacak ya burada kalırız. Ölünceye kadar kalırız bu kapıda. Sigaradan niye yatsın oğlum?
İnşallah çıkar çıkar teyze, çıkar. Aynı koğuşta yatıyorduk zaten.
Allah aşkına. Gördün şimdi onu.
İnşallah çıkar. Evet evet. Yeni bölüm onda.
Neydi? Sizin oğlunuz isim?
Süleyman Acar.
Ne su- kaç yıl ceza almıştı?
Biliyorum, hücrede şimdi müşahedede hücre cezasını yatıyor.
Alt, ha mesela beş buçuk, iki sene içeride, o dört yılı var.
Annesi misiniz? Hücre cezasını yatıyor. Az kaldı, çıkacak o da.
Allah.
Tamam, sağ ol. Teşekkürler.
Mahkemeye Mahkemeye gitmeyin abi, iki mahkeme. Allah'ım. Saat kaçta çıkacaklar? Belli değil, parça parça çıkıyor. Şimdi. Evet.
Öyle diyorlar da çıkanlar var işte bak. Bir kişi çıktı mesela.